Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Aa, ne kadar güzeller şirin kristal çiçekleri. En sevdiğim çiçeklerin hepsi burada. Aa, hem de sarı. Ay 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 ay.
Şirine! Bak ne kadar çok odun topladım.
Aa, aa. Sakar! İmdat!
Şirine! Ne oldu? Neredesin Şirine?
Aşağıdayım.
Aşağısı neresi? Aşağı burasıymış.
Evet ve şimdi ikimiz birden aşağıdayız.
Evet, ne tesadüf değil mi? <laughs>
Aa, Sakar. Şimdi buradan nasıl kurtulacağız?
Sen merak etme Şirine, ben şimdi yukarı tırmanırım. En azından hala denemediğimiz bir yol daha var.
Nedir o?
İmdat! İmdat! Bizi kurtarın imdat!
İmdat! Biri bize yardım etsin. Oh, hiçbir işe yaramıyor. Hiç kimse bizi duymuyor. Ne yapacağız şimdi? Bu da ne?
Belki de Şirin Baba'dır.
Sakar, Şirin Baba hırlamaz ki değil mi? Ay. Oh, oh.
Bu ne?
Bluster, seni geri zekalı köpek. Lezzetli bir tavşan yakalıyorsun ve sahibine haber bile vermiyorsun. Nankör hayvan. Eğer onu benim için yakalamadıysan bundan sonra sana bir tek kemik parçası bile vermem. Ah, kemikten söz edince tavşan ızgara da pek güzel olur. Aha, işte yakaladım.
Ay.
Aa, siz kimsiniz?
Ben de Şirine, yani ben aslında...
Biz şirinleriz.
Şirinler mi? Bu inanılmaz. Bütün dünya sizin gibi küçük yaratıkları görebilmek için sıraya girecektir. Ama önce Büyük Bombast'ın gezgin şovunda birkaç küçük numara öğrenmeniz gerekecek. <laughs> Benim sevgili küçük yaratıklarım bu dünyadaki insanların görebileceği en güzel ve en sıra dışı gösteri olacak.
Ama biz hiç numara bilmeyi bilmiyoruz.
Ben birkaç numara biliyorum.
Hayır Sakar, bilmiyorsun.
Ama elbette biliyorum. Seyret bak.
Oh.
Hop. Özür dilerim Şirine.
Şimdi beni anladın mı?
Hiç önemi yok. Ben Büyük Bombast bu boş kafalı geri zekalı hayvanı bile eğittikten sonra sizinle harikalar yaratabilirim. Sessiz ol. Bu küçük yaratıklar sayesinde senin o berbat gösterilerine birkaç seyirci toplayabiliriz.
Aa, şimdi nereye gidiyoruz? Şirin Baba bizi asla bulamayacak.
Evet. Köyümüzden oldukça uzağa gidiyoruz. Hey, o çiçeklerle ne şirinlemeyi düşünüyorsun Şirine?
Şirin Baba için bir iz bırakıyorum.
Hı? Hı.
Sakar!
Neredesiniz?
Şirine!
Dikkatli bakın şirinlerim, onları bulmak zorundayız. Durun, burada bir şeyler var.
Çiçekler.
Aa, Şirine çiçekleri çok sever.
Sakar'ın topladığı odunlar da burada.
Peki şimdi onlar nerede?
Kayıp şirinler için şiir nerede? Bizim küçük dostlarımız şirinler...
Şiirden nefret ederim.
Şirin Baba, Şirin Baba, bak bir devin ayak izleri.
He, bu izler bir insana ait olmalı.
Şirin Baba, bak tekerlek izleri de var.
He, bulmaca yavaş yavaş ortaya şirinlenmeye başladı.
Ama bütün bunlar ne demek oluyor Şirin Baba?
Bu demek ki Şirine ve Sakar bir insan tarafından kaçırıldı.
Kaçırıldı mı?
Kaçırıldı mı?
Bu tekerlek izlerini nereye gidiyorlarsa takip etmek zorundayız.
Daha hızlı, daha hızlı tembel hayvan. Ve sen neden durmadan havayı koklayıp duruyorsun bakayım? Bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun aptal hayvan? Bunu anlamayacağım mı sanıyorsun sen? Ha, bu da ne? Aha! Demek sorun bu.
Şimdi niçin durduk? Oh.
Özür dilerim küçük yaratıklarım ama kurtarıcılarınız her kimse artık sanırım bu küçük takibin sonuna geldik. <laughs>
Aman tanrım, burada bir sürü tekerlek izi var. Biz hangisini takip edeceğiz?
Şimdi onları nasıl bulacağız Şirin Baba?
Bu yol insanların yaşadığı bir kasabaya çok uzak değil. Bu taraftan gitmiş olmalılar. Biz de o tarafa gideceğiz.
İnsanların köyüne mi?
Orasının çok tehlikeli bir yer olduğunu biliyorum ama başka şansımız yok şirinlerim.
Peki Şirin Baba.
Baba.
Hayır, hayır, hayır. Bir kez daha deneyin. Ve bu sefer şunu doğru yapın.
Peki efendim.
Blaster, ne yaptığını sanıyorsun sen orada, ha? Evet, geç bakalım geriye. Hadi.
Lütfen Bay Bombast. Bu numaralar bizim için çok zor.
Bunun hepsini yapmak zorundasınız. Evet, Büyük Bombast'ın gösterisi için hazır olun. Daha hızlı.
Çok hızlı gitme Sakar.
Hızlı olan ben değilim. Top çok hızlı.
Aptallar, yapabileceğiniz bir numara buluncaya kadar denemeye devam edeceksiniz. Hadi bakalım.
Daha ne kadar yolumuz var Şirin Baba?
Çok fazla değil.
Daha ne kadar yolumuz var?
Aynı şeyi bana tekrarlatmayın.
Evet işte bu. Devam edin. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Sence de güzel görünüyorlar değil mi Blaster? Evet Şirinler, bu kadar yeter. Sanırım artık küçük bir gösteri için hazır sayılırsınız. Daha hızlı, kaybettiğimiz her dakika uçan para demek.
Oo, Sakar baksana her şey ne kadar büyük.
Evet, Şirin Baba'nın bizi burada nasıl bulacağını çok merak ediyorum doğrusu.
Hey, taze balık! Taze balıklarım var!
Burada bekleyin küçük şirinlerim, ben çevreye bir göz atmaya gidiyorum.
Çok dikkatli ol Şirin Baba.
Aa, aman tanrım! Ay, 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 ay.
Bir şey görebildin mi Şirin Baba?
Evet, büyük bir araba tekerleği neredeyse beni ezecekti.
Şirin Baba, burada bir sürü araba var. Onların hangisinde olduğunu nasıl bulacağız?
Onları buluncaya kadar tüm arabalara bakacağız Obur.
Arabalardan nefret ederim.
Gözlerinizi dört şirinleyin. Hiç kimsenin bizi takip etmemesine izin vermemeliyiz. Anlaşıldı mı? Ay! Ay!
Herkes iyi mi şirinler?
Ay, ay, ay. Ben iyiyim güçlü. Ucuz atlattık.
Ne kadar da yakından geçti.
O kadar yakından geçti ki tüm hayatım bir şerit gibi gözümün önüne geldi. Ne kadar eğlenceli bir hayattı. <laughs>
Durun biraz. Somurtkan nerede?
Ne? Somurtkan nerede? Hayır, olamaz.
Kalabalıktan nefret ediyorum.
Tu, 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 tu. Numaralarınızı çok daha dikkatli yapın. Yakında beni çok zengin ve ünlü biri yapacaksınız. Ve sen boş kafalı köpek, ben bu posterleri köyün duvarlarına asarken sen de küçük yıldızlarımıza gardiyanlık yapacaksın, anladın mı? Onlara en ufak bir zarar gelmesini istemiyorum. Kafana iyice bunu sok aptal köpek.
Ama bu iş samanlıkta iğne aramaya benziyor Şirin Baba.
Kesin sızlanmayın. Sakar ve Şirine yakınlarda bir yerde olmalılar ve onları almadan buradan gidemeyiz. Anlaşıldı mı?
Biri buraya geliyor ha.
Ay!
Ay, oh. Aa, sen posterine geri dönebilirsin Blaster. Biz sadece numaralarımızı çalışıyorduk. Aa, bu işe yaramıyor Sakar. Buradan asla şirinlenmeyi başaramayacağız.
Evet. Ve bahse girerim ki Blaster buradan gittiğimize çok sevinecek.
Sakar, bana harika bir fikir verdin.
Ha, öyle mi?
Biliyor musun Sakar? Eğer biz buradan kaçabilirsek Blaster tekrar bu şovun tek yıldızı olabilir, değil mi? Ama bizim gibi iki küçük şirinin bu kocaman kafesten kurtulmasına hiç olanak yok, öyle değil mi?
Ha, evet, hiç yok.
Aa, sanırım burada sıkıştık. Zavallı Blaster asla tekrar şovun tek yıldızı olamayacak.
Aa, Blaster, bu ne büyük bir sürpriz. Bu yardımını hiç kimseye söylemeyeceğiz. Öyle değil mi Sakar?
Neyi söylemeyeceğiz Şirine?
Ah, önemi yok Sakar. Hadi gel gidelim.
Nereye gidiyoruz Şirine?
Bombastan kaçabileceğimiz her yere hadi.
Oh, şimdi neden durduk?
Ay of. Ay, ay.
Oh,
Ay aman ay ay ay. Oh tanrım.
Bu felaket.
Oh, aman tanrım. Bombaslı çivi torbasına düştük. Hemen buradan çıkmamız gerekiyor. Hadi. Tanrım.
Tanrım, şimdi seyirciler ve onların paralarını beklemeye başlayalım. <laughs>
Her tarafı aradık.
Her tarafı, her tarafı.
Her tarafı, her tarafı, her tarafı aramaktan nefret ediyorum.
Şirin Baba, Şirine ve Sakar'ı bu koca köyde bulacağımızdan emin misin?
Elbette eminim. Yani sanırım.
Kaçtılar mı? Seni geri zekalı köpek, sana onlara dikkat etmeni emretmiştim, değil mi? Sen büyük bombasta nasıl karşı gelebilirsin? Bunu sana çok kötü ödeteceğim. Benim küçük yıldızlarımın kaçmasına nasıl izin verirsin aptal yaratık? Kapa çeneni, ben konuşurken susmasını... Aha, bu da ne?
Koş Sakar, koş!
Aptal aptal duracağına koş ve onları yakala. Hadi aptal köpek!
Sakar, hadi diğer tarafa koşun.
Beni izle Şirine.
Eşeği aramıyoruz aptal köpek. Sana şirinleri yakalayacaksın dedim. Aptal.
Koş Sakar, buradan kurtulmamızın başka yolu yok. Sakar!
<laughs> Gördün mü? <laughs> Bir de bana Sakar derler. <laughs>
Şimdi sırası değil, gitmemiz gerekiyor. Ay.
Demek buradasınız tam zamanında. Birazdan şov başlayacak çocuklarım. <laughs>
Ah, Azman, bizim için ne kadar güzel bir hava değil mi? Herkes evinde ve her yer bizim.
Bu kadar önemli bir günde yağmur yağması ne berbat bir şey. Bütün planlarım mahvoldu. Gösteriye hiç kimse gelmiyor, biz para kazanamıyoruz. Bu havada yalnız aptallar sokaklarda dolaşır. Hey hey hey, işte bir aptal buraya doğru geliyor.
Hey, bu Gargamel.
Ah şirinler, demek buradasınız ha, çok sevindim. Bugünün harika bir gün olduğunu biliyordum. <laughs>
Dur bakalım dostum, şovumuz neredeyse başlamak üzere. Heyecanlı mısınız? Ha, biraz rahatlayın. Sadece bir tane seyirciniz var ve bir peni hiç yoktan daha iyidir. Şimdi sizlere şirinleri... Ha?
Olamaz Şirine. Gargamel nereye gitti acaba?
İşte buradayım. <laughs> Sonunda avucuma düştünüz sizi mavi suratlı bücürler sizi. Sessiz ol Azman. O... Aa, cici köpek. Ben sadece küçük dostlarınıza yakından bakmak istemiştim. Yani ben <laughs> kemkümü onlara bıraktım ikisini de. Aa, keşke kalsaydım ama gitmeliyim şimdi. Aa, gerçekten gitmem gerek. Aa! Bırak beni aptal. Bırak, bırak, bırak. Nereye gittiğimi göremiyorum. Bırak beni diyorum.
Oh, oh. Ne yapıyorsun sen? Demek şovu para vermeden izlemek istiyorsun ha? İnanmıyorum.
Hayır, hayır, hayır efendim. Beni yanlış anladınız. Para için değil tabii ki. <laughs>
Ne yapacağız Şirin Baba?
Evet, neredeyse bütün arabalara baktık.
Hey, ama şu arabaya bakmadık. Hadi gelin şirinler. Hadi Şirine, Sakar neredesiniz? Yoksa buraya mı saklandınız küçük şirinler? Ne kadar da büyük. Kaldırmaya çalışacağıma yemek daha kolay. Ay, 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 ay. Az daha eziliyordum.
Bulabildin mi Obur?
Evet büyük baba, hepsini buldum, buldum buradalar.
Ay!
Ay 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 ay.
Bu işe yaramıyor.
Sonsuza kadar onları kaybettik.
Zavallı Şirine.
Zavallı Sakar.
Benim zavallı şirinlerim buraya kadar geldikten sonra artık pes edemeyiz.
Para ödemeden benim küçük mavi yaratıklarımı nasıl seyredersin?
Küçük mavi yaratık mı?
Aa, istediğiniz paranın 10 katını size verebilirim. Sadece bakmak istemedim. Onları satın almak istiyorum. Hepsi bu.
Bu ses bana tanıdık geldi.
Gargamel.
Bundan nefret.
Boş ver, benimle gelin.
Büyük Bombast'tan yıldızlarını satmasını mı istiyorsun? Asla.
Ama istediğinizin iki katını vereceğim ve bu her işe yarayan kediyi size bedava verebilirim.
İlgilenmiyorum. Beni bir daha rahatsız etmem. Sahnelemem gereken bir gösterim var.
Belki küçük yıldızların istediğin gösteriyi yapamayacak kadar yorgun olurlarsa fikrini değiştirirsin.
Hangisinin daha kötü olduğunu bilmiyorum. Bombast mı Gargamel mi?
Bu çok zor bir karar Şirine. Bu duman nereden çıktı şimdi?
Bu duman değil. Bu.
<laughs> Azman, Bombast bu işe yaramaz şirinlerden kurtulmak için bize yalvaracak sonunda. <laughs>
Şirine, ne oldu sana?
Sanırım Gargamel onları uyutacak bir sihir yapmış olmalı.
Gösteri başlıyor. Ve şimdi bayanlar, baylar, işte huzurunuzda sizleri şaşkınlığa uğratacak dünyada bir eşi daha olmayan şirinler.
Paramızı isteriz ne biçim
Uyanın, uyanın lütfen, bunu bana yapamazsınız.
Sanırım küçük şirinlerin seni başarısızlığa uğrattı dostum.
Yine mi sen?
Evet, görünüşe göre küçük dostların işe yaramıyor. Buna rağmen sana bir iyilik yapıp onları alayım diyor.
Demek bana iyilik yapmak istiyorsun. O halde seninle arabanın arkasında görüşelim.
Hayır, dur Bombast, dinle bak sana bir şey teklif edeceğim, dur.
Pekala, ortalık temizlendi. Çabuk olun şirinlerim, yoksa hepimiz kendimizi bu kafeste bulabiliriz.
Zavallı Şirine.
Zavallı Sakar.
Kesin ağlamayı ve bana yardım edin.
Hayır, lütfen yapma, başım çok ağrır. Başım şimdiden ağrımaya başladı. Azman bir şey yap, beni kurtar. Azman.
Ve şimdi bayanlar ve baylar, <laughs> gösteri devam ediyor. Sizlere korkunç büyücüyü sunuyorum.
Paramızı istiyoruz. Verin paramızı.
Ama bir kere seyredin lütfen, bakın hoşunuza gidecek, eminim bundan. Oh.
Neler oldu?
Evet, ne oldu?
Şirin Baba, seni gördüğüme çok sevindim.
Tanrım, bu gösteri işinden kurtulduğuma çok memnunum.
Eminim sizin ne hissettiğinizi çok iyi anlıyorlar. Bakın.
Yo!
Yo!
Hey, bu da nedir Şirin Baba?
Dinleyin.
Bizim peşimizden geliyorlar Şirin Baba.
Çabuk olun, şu kütüğün içine saklanalım.
Ama beni anlamıyorsunuz. Bakın bu sefer gerçekten paranızı ödeyecektim.
Hiç önemi yok. Ödemeyi bu şekilde yapmanı tercih ederim.
Bravo! İşte seyretmeye değer bir gösteri.
Ne demek istedin Şirin Baba?
Yani mutlu son.